Evet millet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Mete Baturay Çebi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün evde sırt idmanıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz karantina dönemi, Ramazan dönemi, salonlar kapalı. Çalışamıyoruz. Şimdi evde sırt. Göğüs yaptık, omuz yaptık. Şimdi sıra sırtta. Evet arkadaşlar, öncelikle ee, ikiye ayıracağım sizi. Nasıl ikiye ayıracağım? Şöyle ayıracağım. Bazılarınızda ee, barfix çekecek dört set, beş set, altı set barfix çekecek, yapabilecek güç var. Bazılarınızda bu yok. Bazılarınız sadece güçlenme aşamasında. Bazılarınızsa kendini gayet çekebiliyor. Vücudunu, kolları çekecek güce sahip. Evet. Bunları ikiye ayıracağız dedik. İlk önce arkadaşlar, vücudunu çekmekte zorlanan arkadaşlar için göstereceğim. Diğerleri de arkadaşlar e, evlerinde barfix çubuğu olanlar ve olmayanlar. Bu da ikiye ayrılıyor. Mesela bazınızın evinde barfix demiri var, bazınızın evinde yok. Çok önemli, mutlaka alın. üç dört tane e, sırt için olan güzel barfix hareketlerini bu sayede aradan çıkarmış olursunuz arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Bunu mutlaka alın. Hepiniz sipariş edin. Veya gidin alın, neredeyse işte bulunduğunuz şehirde Decathlon tarzı bir şey varsa gidip alabilirsiniz. Öncelikle e, dumbbell ile yapabileceğimiz arkadaşlar evde dört çeşit çok güzel, gerçekten adam gibi sırtı dolduran hareketler var. Rowing hareketleri. Bunların tarzlarını şimdi göstereceğim. Çok uzun bir video olmayacak. Hemen başlayalım. Benim idman sistemimi biliyorsunuz bu arada. İlk defa girenler de olabilir. İdman sistemim arkadaşlar dört çarpı on on iki klasik büyütme idman stili yani. Bu idmanımızın sonunda bir de biceps yapacağız. Ben biceps yapmadım henüz. Sırtı e, yaptım. E, birazdan ona da geçeceğiz. Şimdi başlayalım. Önce evinde barfix çubuğu olmayan, dumbbell olan insanlar için sırt hareketleri en güzellerini şimdi sizler için gösteriyorum. Hadi başlayalım. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi rowing'in çeşitleri var. Hepinizin bildiği gibi. Ama öncelikle rowing'in formunu gösterelim. Bakın hepinizin bildiği belimiz içeride. Kafamız karşıya bakıyor. Kalçamız dışarı çıkıyor. Bu şekilde. Bazıları daha dik durur, öyle rowing yapar. Bazıları daha çok eğilir, öyle yapar. Ben daha çok eğilme yanlısı olanlardanım. Neden arkadaşlar? Şu yüzden. Çok fazla eğilmediğiniz zaman, bakın omurgamız disk, disklerden oluşuyor. İşte omurgamızın dizilimini biliyorsunuz. Bu şekilde durduğumuz zaman bakın ağırlık aşağıda olduğunda ağırlığın aşağı gittiği merkez Yer çekiminin etkisiyle sizin omurganıza bas, baskı uyguluyor. Bakın şu pozisyonda bir baskı var. Görüyor musunuz? Ağırlık hem yere itiyor hem de belime doğru vuruyor. Çünkü açım burada kaç derecelik açı var? Tahminen böyle altmış derecelik bir açı var şu anda. Ama ne kadar eğilirseniz ve belinizi içeri sokarsanız, çoğunuzun sorunu bu. Belinizi içeri sokmayı bilmiyorsunuz ve sokamıyorsunuz. Bunun için çalışın. Kedi inek egzersizi yapın. Bu çok önemli. Ee, cat cow diyorlar ya. Şöyle bir esniyorsunuz, bir de içeri sokuyorsunuz. Bu çok önemli. Kobra egzersizi var. Onu da yapın. Bu formu oturtun önce, tamam mı? Bu formu oturtanlar sakatlık olmaması için bu çok önemli arkadaşlar. İşte ileride bel fıtığı olursunuz, birçok sıkıntı çekersiniz. Bu tarz şeylere hiç gerek yok. O yüzden sağlıklı gidelim. Evet. Şimdi formu yakaladığımıza göre ne dedik? Ben şahsen kendi tercihim olarak daha çok eğilmeyi seviyorum. İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum. Neden? Şu yüzden bakın. Kanadın aşağıda esnemesi için ona bir mesafe lazım. Tamam, mesafe burada da var ama burada bakın nereye doğru gidiyor? Aşağı doğru gidiyor sanki. Bütün kanadı bölgesel olarak esnetebilmek için bu şekilde aşağı doğru ne kadar eğilirseniz bakın tak bu şekilde açılıyor. Daha çok açılıyor. Daha güzel çalışıyor. O yüzden benim tavsiyem, dediğim gibi sadece benim tavsiyem, sakın e, şey yapmayın. İşte o öyle gösterdi, bu böyle gösterdi. Herkes istediğini alabilir. Bu benim kendi tavsiyem. Evet, başlayalım. İlk rowing stilimiz. Pozisyonumuzu aldık, iyice eğildik. İlk rowingimizin stili bu şekilde düz. Düz barı önden tutar gibi. Bu şekilde. Hop, hop, hop. on on iki tane. İlk hareketimiz bu. Şimdi beyler veya bayanlar, herkes için aynı. Özellikle kadınlar arkadaşlar, bayanlar, kadın demeyin, bayan deyin vesaire. Bu konu çok tartışılıyor ama neyse. Ee, özellikle kızlar e, evde barfix, onların demiri çok olmuyor. Olsa bile e, kadınlar arkadaşlar erkekler kadar kuvvetli değil. Çok barfix çekemeyebiliyor biliyorsunuz. O yüzden kadınların daha çok sırt egzersizlerinde, özellikle de evde yaparken dumbbell'lara daha çok yoğunlaşmalar lazım. Daha çok rowing hareketlerine yoğunlaşmalar lazım ki güçlenebilsinler. Elbette barfix çeken kadınlar yok mu? Var. Çeksinler. Sorun yok ama dediğim gibi levelimiz bu yani. Buradan gidiyoruz. Evet. Beyler ve bayanlar. İkinci hareketimiz. Bakın bunu dört set yaptık bu hareketi. Bunu dört set yaptık. on on iki tekrar. İkinci hareketimiz bunun bir değişik varyasyonu. İlk başta neydi? Buydu elim. Şimdi hop içe doğru. Şimdi içe doğru. Kanadım artık içe bakıyor. Bu biraz daha alt kısımları aktive eder arkadaşlar. Bu şekilde Yapıyoruz. Ne yaptık? Açıyı değiştirdik. Değişen hiçbir şey yok. Formum aynı. Her şey aynı. Sadece değişen ne? Açı. Açımızı değiştirdik. Evet millet. İkinci hareketimiz de buydu. Tekrar baştan alıyorum. Bir, düz tuttuk. Rowing yaptık. İki, iç tutuş. Rowing. Evet. Üç. Üçüncü rowingimizde de yine stilini değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Evet. Hemen gösterelim. İlkinde öne bakıyordu. İkincisinde içti. Ve üçüncüsünde dik. Evet. Bakın bir, iki, hop, üç, dik. Bu rowingimizde daha ortalara vurur arkadaşlar. Orta kısımları aktive etmek için salonda bazı T barlarda yaparız bunu. Bazıları V barı takar, düz bara o şekilde yapar. Sırtın orta kısmı için. Bakın hop tak tak hop bu. Anladık mı? Hareketimiz üçüncü hareketimizdi. Bakın her zaman evde biliyorsunuz. Evde olsa salonda olsa bölgesel idman yapıyoruz. Çünkü biz lastik çekmeyle yok genel idmanla, süper setlerle bilmem nelerle irileşecek adamlar değiliz. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Siz de öyle değilsiniz, emin olun. Ne kadar leveliniz düşük olursa bile olsun lastik çekerek de efendim yok. Genel idman işte süper set omuzdan göğüse gireyim. Kaslarınız söner arkadaşlar. Moraliniz bozulur. Bakın bana, var mı bende bir iniklik? Yok. Ufak tefek belki ölçü kayıpları. Bir santim belki iki santim olsun olmasın. Belki de daha da irileştim, bilemiyorum. Allah bilir Celle Celaluhu. Şu anda ölçüm yapmadım epeydir. Olay bu arkadaşlar. Bölgesel idman. Bu da üçüncü hareketimizdi. Tekrar baştan alalım. Hop. Birinci hareketimizde dumbbell'ı iç tuttuk. Yaptık sırtımızın dış kısımları için. İkinci hareketimizde iç tuttuk sırtımızın alt kısımları için. Buralar için. Şuralar için. Üçüncü hareketimiz dumbbell'ı dik tuttuk. Yani sırtımızın iç kısımları için. Hop tak tak tak. Bitirdik. Üç hareket bitti. Okey miyiz? Tamam. Dördüncü hareketimiz. Hepinizin bildiği hızar hareketi ya da İngilizce adıyla dumbbell one arm row. Yani bildiğiniz hızar hareketi. Hop aşağıda bir elimle destek alıyorum. Duruşum hep aynı sırt hareketlerinde. Belim içeride, kalçam dışarıda, kafam dik. Gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. Altta esnetiyorum, üstte sıkıyorum. Altta esnetiyorum, üstte sıkıyorum. Altta esnettim, üstte sıktım. Kafam karşıda. Evet. Sağlı sollu yaptık. Ve ne olmuş oldu? Dört tane sırt egzersizi yapmış olduk. Evet, bu arada bir taktik daha vermek istiyorum. Millet, evet. Evde barfix çekmeye gücü olup da barfix demiri olmayanlar için arkadaşlar bakın. Bu şekilde kapılarınızda Mesela böyle boşluklar olur. İşte veya e, kapıyı açarsınız, kapının kendisine asılırsınız. Çok ağır olanlar çok e, yani yapsın, taşır o kapı, her türlü taşır onu yani, onda bir sorun yok. Kapıya aynı şekilde arkadaşlar şöyle tutarak üstüne barfix çekebilirsiniz. Bahane yok. Demeyin ki abi senin evde barfix'in var biz yapamıyoruz. Öyle bir şey yok. Bahane yok. Barfix mi çekmek istiyorsun? Gücün var mı? Git kapıya as bir havlu veya bir şey asmadan da yapabilirsin. Birazcık parmakların acır. Kusura bakma, acıyacak. Ee, bunları yapabilirsin. Bu da beşinci hareketimiz olabilir. Şimdi barfix'i olanlar için gösteriyorum diğer alternatif hareketleri. Ben idmanlarımda bunların hepsini kullanıyorum. Siz de kullanın. Şimdi e, barfix çeşitlerine geçiyoruz arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet millet, ilk barfix çeşidimizi hepiniz biliyorsunuz. Geniş. Hop. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, geniş barfix'i yapanlar daha sonra sırt biçiminde yapabilir. Yani nasıl bu şekilde ensemize çekerek yapabiliriz. Bu ikinci çeşit. Üçüncü çeşit dar tutuş. Dar tutuş önden bilek ve kanadın üst kısımlarına vurur. Bu. Gelelim diğer tutuşa. İç dar, biceps dar tutuş. Bu şekilde. Diğeri e, biceps geniş tutuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi size de kısaca bunların çeşitlerini göstermiş oldum. İçeride de televizyon izliyorlar. Çok da şey yapmak istemedim, sesler geliyor ama siz anlayın yani ne olduğunu biliyorsunuz. Anladınız. Dört çeşitte barfix'imiz var. Geniş, dar, iç dar, dış dar vesaire vesaire vesaire. Bir de chin-up'ı olanlar için böyle böyle de dik tutabilirler. Aynı az önce dumbbell'ı tuttuğumuz gibi. Geçelim. Ön kol, ön kol demiş. Ee, biceps hareketine. Hadi. Evet, bunları kol gününde de göstereceğim ama burada da özel olarak gösterelim dedim. Arkadaşlar biceps'te klasik e, biceps curl yapabiliriz ama teker teker değil de ikisini aynı anda yaparsak daha etkili olacaktır ve daha konsantre olacaktır. E, hammer curl yapabilirsiniz dediğim gibi. Bu şekilde dik bir şekilde. Ve iç hammer curl yapabilirsiniz. Bu şekilde tutarak bu şekilde daha çok bileğin üst kısımlarına vurabilir. Daha farklı hareketler yapabilirsiniz ama sırt idmanından sonra genelde ne yaparız? Curl hareketi yaparız. Neden? Çünkü şu yüzden. Işık biraz vurdu bana. Hop. Şu yüzden biz sırt hareketlerinde sürekli hammer hareketleri yaptığımız için çekiş, çekiş, çekiş hepsi hammer hareketi olduğu için ön kola işte bisepsi de ön kol bu arada biliyorsunuz halkımızda çok bilindik bir yanlış.
Ön kol bu kısım, bileğin ön kısmı bu biceps kası ama yine de deniyor. Çok da önemli değil. Devam edelim. Ee, sürekli sırtta hammer hareketleri olduğu için bir de ne yapıyoruz? Biz ekliyoruz. Curl hareketini bisepsimizin daha çeşitli hareketlerle gelişmesi ve şekil alması için daha güzel, daha ince bir detaydır. Kimisi sırttan sonra hammer yapar ama gerek yok. Çünkü bütün hareketlerde sürekli çektin çektin. Ne gereği var? Bir tane curl yap. Daha da toplansın bisepsin. Öyle bitir idman değil mi? Toplu, hem toplu hem e, kalın bir biceps daha iyidir. Evet millet. Sırt idmanımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için. Ee, Ramazan'da da boş durmayın. Hepinize dediğim gibi çocuklar ve abilerim, kardeşlerim. Dediğim gibi ekrandaki kim ben bilemem. Bunları yapın, çalışın. Yani boş durmakla olmuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiçbir şey bahane değil, yapabilirsiniz. Sona da bir sırt formu koyalım. Böyle bitirelim. Evet millet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Geriye ne kaldı? Kol kaldı. Bir de birkaç bacak karın kombinesi yaparız. Zaten bitti bitecek Ramazan. Karantina da biter diye düşünüyorum. Ama salonlar ne zaman açılır onu bilmiyorum. O yüzden hepiniz çalışmak zorundasınız. Lütfen çalışın. Tembellik etmeyin. Yani ben kendimi yırtmayacağım. Siz kendinizi yırtacaksınız. Herkes kendinden kendi sorumlu. O yüzden ona göre ayağınızı denk alın. Hayalleriniz için, bir şeyler için mücadele edin. Bir şeyleri istiyorsan acı bedelini ödemek zorundasın. Çok farklı boyutlar. Demek istediğimi anlıyor musun? Acı ama nasıl bir acı? Anlayan anladı. Herkes kendine iyi baksın. Tekrardan hoşça kalın. Allah'a emanet olun.